Şimdi millet mesela evlenmemeye başladı. Artık yani evlilikten millet korkmaya başladı. Yani 30-35 yaşına gelmiş millet mesela bakıyorsun evlenemiyor. Niye? Öyle bir evlilikte değişik böyle adetler, örfler meydana getirdiler, çıkarttılar ki mesela. Ondan sonra millet gözü korkuyor. Yani o kadar parayı nerede toparlayacak? Evlenenlerin hepsi zaten gırtlağa kadar borç olarak, borç yaparak evleniyor. Adamın evlendikten sonra damat, zavallı damat diyorum yani zavallı damat belki 10 sene borç ödüyor. Niye? Ne yaptın? Düğün yaptım. Ya böyle bir düğün nasıl? Nerede var? Hangi İslam'da var ya? Böyle bir şey yok. Yani düğünleri böyle kolaylaştırmak lazım. Yani evlilikleri kolaylaştırmak lazım. Bak bu millet zinaya düşüyor Allah muhafaza. Şimdi bir de millet o sol cenah araştırıyor mesela. Neyi araştırıyor? Efendim Ayşe validemizin radıyallahu anha evlilik yaşı kaçmış? Onu araştırıyor millet. Lan sen onu ne araştırıyorsun? Ya kaçsa kaç, sana ne yani? Onun efendisi kim? Eşi kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kainatın sultanı. Kainatın sultanı onun eşi ise senin onun yaşını araştırma haddin yok bile yani. Sen neymiş? Efendim erken evlilikmiş de bilmem neymiş de gavurluğunu böyle kusacak böyle acayip böyle bir kelamlar. Yani neymiş? Erken evlilik. Peygamber erken evlilik yapmış. Tövbe haşa ve kella. Yani şimdi Avrupa işte bu sol cenah ne yapıyor? Erken evliliğe karşı çıkıyor. Erken evliliğe karşı. Ondan sonra niye karşı? Allah Allah. Millet erken evlilik yapsa bile meşru dairede mesela meşru dairede dinen nikah yapıyor. Caiz bir şekilde mesela diyelim ki evleniyor. Ama öbür türlü millet zina yapıyor erkenden. Şimdi Avrupa mesela erken evliliğe karşı, ne bileyim sol cenah evliliğe karşı çocuklar zina yapıyorlar erkenden. Ona niye karşı değilsiniz? Anladın mı? Mesela bakıyorsun 13 yaşında, 14 yaşında, 15 yaşında çocuklar mesela her yerde erkeklerle beraber. Bir de biliyorsunuz yani bakirelik oranları ne bileyim ben hiç araştırmadım ama sağdan soldan duyuyoruz, söylüyorlar işte şu yüzde kaçtan yüzde kaça düştü diyorlar yani. Yani demek ki zina var yani. Bir zina toplumu sarmış. Allah muhafaza. Düşün böyle bir sıkıntı var. Böyle acayip bir durum var. Ama işte keşke kanunen evlilik yaşı da biraz düşürülse de bu insanlar ve evlilikteki o israflar düşürülse de normal böyle dinen güzel bir şekilde evlilikler yapılsa da şu zina şeyi ortalıktan kalksa. Onun için akıl fikir lazım. Düşünmek için iyi idrak edebilmek lazım. Ya Rabbi hakkıyla amel edebilmeyi bize nasip eyle. Onun için yani insanlar acayip bir şeyler yani. Diyorum ya bak.
Onun için iyi düşüneceğiz, iyi karar vereceğiz. Bir karar verirken sadece ve sadece dinimize soracağız. Dinimize. Bir iş yaparken Allah ne der? Resulullah ne der? Celle ve Celaluhu sallallahu teala aleyhi ve sellem kitap ne der? Buna bakacağız. Onun haricinde o ne demiş, bu ne demiş, şu şuna karşıymış, bu buna karşıymış, bizi ilgilendirmez. Ya Rabbel Alemin, hakkıyla amel edebilmek bu ümmete nasip eyle. Amin.